Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Kafa Topu'nun yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün biraz elmas harcayıp etkinlikteki ödülleri toplayacağım. Ve birkaç kariyer maçı atacağım. Öncelikle şu girelim, çarkımızı çevirelim. Hemen. Evet, bakalım ne çıkacak. Şöyle hızlıca çevirelim. Haydi bir efsane bir paket. Ah be, yedi bin beş yüz elmas. Neyse, hiç fena değil. Şöyle bir geri diyelim. Bakalım etkinlikte neler varmış. Bonus altın. iki milyon altına bir ultra paket. üç bin elmasa ultra paket. Çok güzel. Zümrüt, bunu harcamam zor. Şimdi öncelikli olarak ne yapayım? Bir markete gireyim. Şu sıradan paketimizi açalım. Elmasları alalım şöyle. Şöyle yaklaşık beş yüz bin altını alayım. En azından etkinliği ultra paket açayım. Şöyle nasıl harcayabilirim? Bir tane karakter yükselteyim. Şöyle gelelim, gelelim, gelelim. Galaksar'ı yükselteyim. dört seviye yapalım karakterimi. Şöyle bir daha altın almak istiyorum. En azından beş seviye olsun Galaksar. Geri diyelim. Tekrar karakterime geleyim. Yükselt. İşte bu. Çok iyi. Hatta gelin sizinle bu bölümde Galaksar'ı ben altı seviye yapayım. Şöyle alayım altınları. Bir daha alayım. Şöyle bir kere daha alayım.
Son beş yüz bin de alalım. Ultra paketlerimizi açalım. Hemen tekrar karakterime geleyim ben. Galaksar neredesin Galaksar? Şöyle yükseltelim. Basalım altını ve altı seviye Galaksar hayırlı olsun. Çok hoş bir karakter. Hemen şöyle yetenek kartlarına girelim. Artı sekiz ekleyelim. Hızımızı ekleyelim. Artı sekiz zıplama. Şutumuzu da koyalım. Şuraya bir tane daha boyut eklemek istiyorum. Çok iyi. Şöyle bir etkinliğe gelelim. Bakalım ne kadar ilerlemişiz. dört milyon altın harcamışım. Çok iyi joker kartları. Ultra paket. Bin şans kartı. Hemen ödüllerimizi toplayalım. Ah be. Burada kime verebilirim? Seni açmak istemiyorum. Özel karakter. Buradan kimi açabilirim? yüz yirmi beş. Kutsal savaşçıyı açmak istiyorum. Yeni karakterim de hayırlı olsun. Hemen girelim. Şöyle bir önce şu şans kartlarını alalım. on bin olsaymış müthiş olacaktı. Ama olsun. Astrobot. Megamızı açalım hemen. üç yüz dört. Hemen şöyle bir ekran görüntüsü alayım. Pardon arkadaşlar.
Bakalım neler çıktı. Ayna, Flashbang. Güzel. Ah, bunlar da elmasa dönüşeydi iyiydi. Beyaz buza kart çıktı kutsal savaşçıya. İlginç. Topla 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 topla. Çok iyi oldu. En azından kartlarımız tamamlandı. Şöyle gelin sizinle bir maçın oyuncusu oynayalım. onuncu adıma kadar gidip bakalım mega paket yakalayabilecek miyim? üçe basalım. beş yüz elmas. altı yüz elli altın. Sıradan paket. üç diyelim. bir elmas. iki. altı yüz elmas. Aman ne elmas ya. Maalesef kırmızı yedik. Ben bir reklamı izleyip geliyorum. Tekrar merhaba arkadaşlar. Ekstra zaman. O kadar elmas yedik. Maalesef iki tane kırmızı üst üste yedik. Devam etmeyeceğim. Kaç dakika olmuş? sekiz dakika. Gelin sizinle bir kariyer maçı atalım. elli paramızı alalım. Haydi bakalım. Flashbang lan. Mystic Panda.
Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait.
Bol şans dostum.
Top yükseklik kazandı. İki oyuncu da çok istekli oynuyor. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. Allah ne verdiyse savunuyor. Top iki taraf arasında gidip geliyor.
Ah, maalesef yedik golümüzü.
İşte gol! İşte gol! Kafa vuruşu geldi. Her top ellerinde eriyor. İki oyuncunun da refleksleri çok yerinde.
Haydi.
Top, top kendi ağlarına attı.
Maalesef iki sıfır.
Alta doğru vurdu. Güzel çıkardı. Top direğe çarptı.
Çok kötü oynuyorum.
Süper bir gol.
üç sıfır.
Şansını üst taraftan deniyor.
Resmen Mystic Panda içimizden geçecek.
Ağları deldi. Süper güçlerini sona saklayarak farklı bir taktik uyguluyor olabilir.
Oyuncuların süper kafa vuruşuyla gol geldi. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Havadan vurdu.
Haydi.
Ve top ağlarda. Güzel şut.
Maçı terk ediyorum.
Aman Allah'ım, gol gol gol. Artık kalan son kırk beş saniye. Gol gol, top yine.
Tebrikler dostum. Neyse arkadaşlar. Videom bu kadardı. İzleyip beğenirseniz çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.